Canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız diyorum ve hemen falınıza başlıyorum sevgili kovalar. Eyleme geçeceksiniz. Eyleme geçme. İş için olur, sevdiğiniz için olur. Bir eyleme geçme durumunuz var Temmuz ayında. Ve yüreğiniz kabarmış ama dağın zirvesine çıkacaksınız. Burada bir aslan var. Aslan çıkmış. Anahtar var. Güçleniyorsunuz. İstediğinizi elde edeceksiniz. Düşmanlara galip geleceksiniz. E harfi var. İşle ilgili bir beklediğim varsa o oluyor sevgili kovalar. Ve biri dağın zirvesini tırmanmaya çalışıyor. Çok güzel bir ve istediğini almak için başaracak da tavuğunuz oturmuş yuvaya, dualarınız duyuluyor. Hatta hindi diyelim, sıkıntılarınız bitecek. Böcek var. Sıkıntılarınız bitecek. Yollarınız hep açık. Anahtarınız var. Başarı sizin sevgili kovalar. Ve bakın burada da bir yüzük var, bir teklif alabilirsiniz. Bir yuvarlak halka, güzel bir hediye, künye alabilirsiniz. Sevdiğiniz insandan jestler görebilirsiniz. Zafer sizin. Düşmanlarınızı yeniyorsunuz. Zafer elde ediyorsunuz. Gerçek aşk, bir ömür boyu romantizm dedi. Gerçek aşk geldi ve görkemli krallık. Hayatın en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemdesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alacaksın. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyüleyecek. Berin Hanım öyle dedi. Kartlarımız görkemli krallık dedi. Güzel şeyler söyledi aslında. Ve bakalım erillerimiz, dişillerimiz mutsuzum dedi. Sizsiz mutsuzmuş. Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum dedi. Ve burada da seni bekleyeceğim, ben gelmesem de seni bekleyeceğim dedi. Burada ve son kart, bu aralar çok işim var, kendime bile ayıracak vaktim yok dedi. Yani sen bana gel, adımı senden bekliyorum dedi. Ama o da adım atacak, dayanamayacak sizsizliğe, mutsuz çünkü, gelecek sizinle mutlu olmak için. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, mesut kalın, sevgide kalın, hoşça kalın. Mutluluklar.